Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Aslı Orhan. Tarih yirmi beş Ekim Cuma. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Dünyanın en büyük yazılım firması olarak kabul edilen Microsoft, şirketin Bitcoin yatırımı yapıp yapmamasını değerlendirecek. S E C'ye yapılan bildirime göre Microsoft, on Aralık'taki hissedarlar toplantısında konuyu oylamaya sunacak. Şirkete bu öneri ise Kamu Politikası Araştırmaları Ulusal Merkezi adlı bir düşünce kuruluşundan geldi. Microsoft Yönetim Kurulu ise S E C'ye yaptığı aynı bildirimde bu öneriyi gereksiz olarak yorumladı. Şirket bu durumu zaten bir süredir dikkatlice araştırdığını ifade etti. Microsoft kurucularından Bill Gates'in geçmişte Bitcoin hakkında olumsuz yorumlar yaptığı biliniyor. En büyük sabit coin olan U S D T'nin arkasındaki şirket Tether'dan Türkiye'ye bor tokenizasyonu önerisi geldi. A B D medyasından Bloomberg'ün verdiği haberde Türk yetkililerin bu konuya nasıl yaklaştıkları konusundaysa bilgi verilmedi. Tether şirketinin ayrıca İstanbul'da bir kripto para borsası açılması yönünde de çalışmaları olduğu yazıldı. Türkiye'nin dünyada en fazla bor kaynaklarına sahip ülkelerden biri olduğu biliniyor. Norveç Varlık Fonu'nda C E O yardımcısı Trond Grande, küresel çapta artan belirsizlikler ve ekonomik görünüme ilişkin endişeler taşıdıklarını söyledi. Grande, A B D'deki siyasal iklimle Çin'deki ekonomik görünümü yorumladı ve biraz temkinli olma zamanı geldi dedi. Yönetici ayrıca hisse senedi portföylerinin de yüzde yüzden fazla getiri sağladığını belirtti. A B D hükümeti bünyesindeki kripto paralardan yirmi milyon dolarlık bir bölümü çaldırmış gözüküyor. Zincirüstü analiz firması Arkham'ın verdiği bilgiye göre hükümet cüzdanlarında dün akşam beklenmedik hareketler yaşandı. Transfer edilen kripto paralar arasında on dört milyon dolarlık A U S D C, beş virgül dört milyon dolarlık U S D C, bir virgül bir milyon dolarlık U S D T ve beş yüz bin dolarlık Ether vardı. iki bin on altı yılında Bitfinex'ten sızdırılan ve A B D tarafından el konulan kripto paraların bir kısmı da bu cüzdanda tutuluyordu. Ünlü araştırmacı ZachXBT de A B D'li yetkililerin fonları çaldırdığını düşündüğünü söyledi. Fonların bir bölümü de N-Exchange, SwitchChain gibi borsalara aktarıldı. Danimarka, kripto paralarda realize edilmemiş karlar üzerinden de vergi almayı hedefliyor. İlgili yasa tasarısı kabul edilirse uygulama bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren başlatılacak. Dünyada henüz örneği bulunmayan bu vergilendirme yöntemi, Bitcoin'in çıkarıldığı iki bin dokuz yılında satın alınan B T C'leri dahi kapsayacak. Uzmanlar diğer yatırım varlıklarında da bulunan bu uygulamanın onaylanmasına ise kesin gözüyle bakıyor. Danimarka'nın vergilerinden sorumlu bakanı Rasmus Stoklund da uygulamayı mantıklı bulduğunu söyledi. Bu teklifse Bitcoin ve kripto dünyasından tepki çekti. Geçtiğimiz hafta kripto vergilerinin arttırılmasının amaçlandığı açıklanan İtalya'da da yetkililere sert tepki gösterilmişti.